Evet, hepinize merhaba diyerek yeni bir yayına başlıyoruz. Bu hafta 3 tane program olacak. Biraz fazla olacak yani. Bundan sonraki program hafta sonunda 12 Eylül'e denk gelecek ya da 12 Eylül'ün yıl dönümünde yapılacak. Bugünkü program ise bir başka dünya çapındaki olayın 11 Eylül'ün, 11 Eylül 2001'de Amerika Birleşik Devletleri'nde New York ve Washington'da yapılan saldırıların, El-Kaide'nin bir örgüt olarak ortaya çıkışının ve yaklaşık 3000 kişinin ölümünün 20. yıl dönümüyle ilgili olacak. Şimdi bu saldırı birkaç yönden büyük bir önem taşıyordu. En başta Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı'na son döneminde girmişti. İkinci Dünya Savaşı'na bütünüyle katılmıştı. Fakat kendi topraklarında herhangi bir savaş görmemişti. Yani savaş ABD topraklarında değil, uzakta, Pasifik'te, Avrupa'da yürütülmüştü. ABD iki defa kendi topraklarında büyük saldırıya uğradı. Birincisi İkinci Dünya Savaşı'ndaki tek saldırıdır. Japon savaş uçaklarının Pearl Harbor'da ABD donanmasını imha etmesidir. Bununla ilgili filmi belki görmüşsünüzdür. Tora, Tora, Tora ismindedir. Yani Japonca hücum demek Tora. İkinci örnek de 11 Eylül'dür. Yani 1900 diyelim 41'den 40'tan 41'den beri ilk defa ABD kendi topraklarında yaklaşık 3000 kişinin öldüğü büyük bir saldırıya uğramıştı. Burada saldırı da çok enteresan, yani çok değişik özellikler taşıyan bir saldırı. O da şöyle. Bu bir psikolojik yıpratma saldırısı tek başına değil. Yani ABD'de vurulabilir, hem de ABD'nin içinde vurulabilir. Biz bunu yapabiliriz diyerek bir örgütün ortaya çıkması değil olay sadece. Aynı zamanda 3000 kişinin ölümü var. Yani ciddi bir maddi saldırı bu aynı zamanda. Karşı tarafa önemli bir maddi kayıp verdiriyorsunuz. Bir bu. İkinci önemli nokta şu. Kayıp verdirdiğiniz, yani öldürülen insanlar kimdir bilmiyorsunuz. Siz de bilmiyorsunuz. Yani bunlar asker değil, bunlar polis değil, bunlar ABD'li bürokratlar değil. O sırada o binalarda çalışan veya ziyaretçi olarak bulunan insanlar. Kimseler artık önemli değil. Önemli olan o sırada o binalarda bulunmaları. Onların yanında başkaları bulunsaydı başkaları ölecekti. Yani burada belirli bir insan kitlesi, belirli bir zümre hedef alınmıyor. Kime rastlarsa.
Bu aslında belirli bir sisteme ve belirli bir hayat tarzına açık bir saldırıdır. Nitekim iki tane uçak İkiz Kuleler, Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kulelerine çarpıyor. Bu kuleler daha sonra çöküyorlar tümüyle. Üçüncü uçak Washington'daki CIA merkezine saldırıyor. Burada kendini infilak ettiriyor. Dördüncü uçağın hedefi Beyaz Saray ama rötar nedeniyle uçak geç kalktığı için yolcular cep telefonlarından uçak kaçırıldığında ne olacağını anlıyorlar. Uçak uçakta da kaçırılmış durumda ve korsanlara saldırıyorlar. Bu kavga dövüşü içinde uçağın kontrolü kayboluyor. Boş bir alana düşüyor. Öteki uçaklardaki gibi burada da içindeki herkes ölüyor. Bu saldırılarla ilgili değişik spekülasyonlar yapıldı. Çok şeyler söylendi. Fakat şunun üzerinde durmak lazım. Bu tür eylemler öyle çok zor eylemler değildir. Neden değildir? Bir kere her silahlı eylemin iki tane faktörü vardır. Biri kişilerin girip eylemi yapması, neyse o eylem artık. İkincisi ise eyleme giren kişilerin güvenli bir şekilde geri çekilmesi ve saklanmaları. Bu tür eylemlerde eyleme girenlerin güvenli olarak geri çekilmesi ve saklanması söz konusu değildir. Çünkü eylemci geri dönmeyecektir. Eylemci ölecektir eylemde. Bu bir çeşit canlı bomba eylemidir. Sadece bombalı kemer ya da sırt çantası yerine uçak kullanılmıştır. İkinci konu eylemin silahları. Şimdi burada eylemin silahı yok. Eylemin silahı uçak kaçırmakta kullanılan keskin halı bıçakları. Yani küçük bıçaklar. Bunlar kullanılıyor uçak kaçırmakta. Tabanca kullanılmıyor. Tabii o dönem kimsenin aklına böyle bir şey gelmeyeceği için uçaklarda öyle aman aman büyük bir önlem yok. Yani mesela pilot kabinine rahatlıkla girebiliyor korsanlar. Daha sonra önlem alındı. Öyle giremiyorsunuz pilot kabinine. Silah uçağın kendisi. Yani uçak yeni sefere çıktığı için benzin dolu. Bu benzin dolu uçakla bir yere büyük bir hızla çarptığınız zaman uçak infilak ediyor. İkiz kulelerde olduğu gibi benzin, uçak benzini ki çok yanıcı bir benzindir. Yüksek oktanlı olduğu için aşağı doğru akıyor. Yüksek bir sıcaklık ortaya çıkıyor. Bu yüksek sıcaklık inşaat demirlerini eritiyor ve kuleler çöküyorlar. Yani burada silaha da gerek yok. Silah uçaktır. Gelelim eğitime. Eğitim için 4 kişinin, 4 tane uçak kullandığına göre 4 kişinin uçak kullanmanın esaslarını öğrenmesi gerekir.
Yani uçağın kaldırılması, uçağın alana indirilmesi gibi karışık işler yok burada. Ama uçağın nasıl yön değiştirilir? Uçağın hızı nasıl arttırılır? Bunları kişinin öğrenmesi gerekiyor. Öyle ya, şimdi pilot kabinine giriyor, kaldırıyor baş pilotu ve yardımcısını yerinden, tehdit edip köşeye sıkıştırıyorlar. Arkasından uçağın yönünü değiştirecek kulelere doğru veya CIA merkezine doğru. Bunun için insanlar uçuş kursuna gidiyorlar. ABD'de o dönemde herkes uçuş kursuna gidebiliyor. Uçak kullanma kursuna gidiyorlar ve uçak kullanmanın işte temel esaslarını öğreniyorlar. Zaten bu yeter. Dediğim gibi uçağı kaldırmak, indirmek gibi karışık işler söz konusu değil. Bunlar kullanılmayacak olan şeyler. Böyle bir şey var. Bunun arkasından işte eylem gerçekleştiriliyor ve böyle bir şey ortaya çıkıyor. Yani işte 3000 civarında ölü çıkıyor ortaya. Hedef gözetmeden insanlara saldırmak, bir dehşet, panik ortamı yaratmak El-Kaide'nin genel bir eylem tarzıydı. Daha sonra hatırlarsınız 2002, 2003, 2004'te Londra metrosuna bomba konuldu. Hatırlamıyorum kaç kişi öldü ama 80 ila 100 kişi. Paris'te değişik yerlerde bir konser salonunda Cumhurbaşkanı'nın stadyumda maç izlediği sırada Fransa-Almanya maçı oynanıyordu o sırada ve başka yerlerde canlı bombalar kendileri patlattılar. 130-150 kişi öldü. Arkasından İspanya'da metroya yine bomba konuldu. Orada da 100 civarında insan hayatını kaybetti. Yine bir başka örnek bu Fransa'nın Nice kentinde ve Almanya'da Berlin'de uygulandı. Bu yalnız şey değildi, sanıyorum İslam devletiydi. El-Kaide değildi gibi hatırlıyorum. Ama eylem tarzı aynıdır. Burada da kamyon kullanılıyor silah olarak. Bir kamyonu kaçırıyorsunuz. Oturuyor şoför oraya ve kalabalığın üzerine, kalabalığın olduğu bir yerde kalabalığın üzerine büyük bir hızla sürüyor. Artık kaç kişi ölürse. Benzer bir eylem Almanya'da Noel zamanında, Noel pazarı zamanında yapıldı. Bir başka eylem de Fransa'nın Fransız devriminin yıl dönümünde Nice'deki kutlamalar sırasında kalabalığa dalan bir kamyon tarafından gerçekleştirilecekti. Bütün eylemi yapanlar her ikisi de birer kişi. Nice'teki öldürüldü polis tarafından. Berlin'deki kaçabildi. Başka yerde İtalya'da işte polisle çatışmada öldü. Böyle bir şey vardı. Yine bir başka özellik mesela Charlie Hebdo Hz. Muhammed karikatürleri yayınlıyordu. Onun merkez binası basıldı. Oradaki muhafızlar enterne edildi. Yayın kurulundan 7-8 kişi galiba öldürüldü. Kaçan iki kişi daha sonra Fransız polisi tarafından öldürülecekti. Ve bu öldürülen iki kişi Fransa'da doğup büyümüş kişiler. Arap kökenli ama Fransa'da doğup büyümüş kişiler. Zaten şeyden görüyorsunuz, Fransız polisiyle konuşurken Fransızca konuşuyorlar. Yani ana dilleri bir yerde Fransızca aslında. El-Kaide'nin örgütlenme tarzı da yeni bir tarzdı. El-Kaide merkezi bir yapıya sahip değil. El-Kaide bir A tipi örgütlenme, yani yatay örgütlenmeye sahipti. Bu şu anlama geliyordu. Birbirinden bağımsız değişik eylem grupları var. Bu eylem grupları sessizce bekliyorlar. Eyleme hazırlanıyorlar. Ne eylemi yapacaklarını esas olarak kendileri biliyor. Bir şey yapın diye haber geldiği zaman bunlar da harekete geçiyorlar ve burada şey yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Böyle bir örgütlenme tarzları vardı El-Kaide'nin. Tabii El-Kaide daha önceki programlarda da sözünü ettiğim gibi zaman içinde zayıfladı. Niye zayıfladı derseniz, İslam devleti için veya işte dünya İslam, dünyanın Müslümanlaştırılması, İslam olması için, İslam devletinin, İslam anlayışının bütün dünyaya yayılması için esas mücadele Irak ve Suriye'de veriliyordu. Orada El-Kaide'nin bir kolu vardı. Irak, Suriye İslam Devleti adıyla IŞİD de deniyordu zamanında buna. Daha sonra bu kol El-Kaide'den ayrıldı. Bağımsız bir örgüt oldu. Adını da İslam Devleti olarak değiştirdi. Ve ondan sonra o şekilde devam etti. El-Kaide daha önce de belirttiğim gibi Taliban'dan farklı bir örgüttür. Yani belirli sınırlar içinde iktidarı ele geçirmek gibi bir amacı yoktur. Tabii aynı zamanda İslam Devleti de ondan farklı. Birazdan geleceğim o konuya. El-Kaide için yani bütün şimdiye kadarki bütün örgütlenmeler, ister Marksist olsun, ister milliyetçi olsun, ister faşist olsun, iktidara oynarlar. Belirli bir toprak parçası üzerinde, belli bir ülkede yani iktidarı ele geçirmeye hedeflerler. Daha sonra bu iktidar yayılabilir başka ülkelere veya yayılmayabilir. Ama her durumda hedef iktidardır. El-Kaide'de böyle bir amaç yoktu. El-Kaide'nin başlangıçtaki derdi uzun vadeli bir strateji ortaya koymaktan ziyade güçlü bir çıkış yapmak, gücünü göstermek, kendini kanıtlamak ve değişik insanların farklı ülkelerden El-Kaide'ye katılmasıydı. Bundan sonra savaş nasıl gelişecek? Onu ileride herhalde formüle edeceklerdi kendi açılarından. Fakat her durumda belirli bir ülkede Yani iktidar amaçları yoktu. İslam Devleti'nde ise hem belirli bir ülkede iktidar amacı var, hem de mümkün olduğu kadar fazla yere yayılmak ve İslam Devleti anlayışını her yere yaymak. Yani bir yandan da global bir strateji var. Bu ikisi beraber gider. Mesela başlangıçta İslam Devleti için esas olan Irak'ta ve Suriye'de mümkün olduğu kadar geniş bir alanı kontrol etmekti. Arkasından işte bu şeydir. Buradan başka yerlere yayılabilirsiniz. Mesela işte Libya'ya gider. Mesela Afganistan'a gitti şimdi. Bir başka özellik tabii şu. El-Kaide belirli bir halka dayanıyor daha çok. Dayandıkları genellikle Suudi kökenli insanlardır. Suudi Arabistan kökenli insanlardır. Veya onun çevresindeki ülkeler kökenli insanlardır. Yani özünde bir Arap örgüttür El-Kaide denebilir. İslam Devleti'nde böyle bir şey yok. Mesela İslam Devleti'nde Iraklılar var, Suriyeliler var, belli oranda Libyalılar var. Çok sayıda Çeçen var, Çeçenistan'dan gelen İslamcılar var. Ve başka ülkelerde işte Afgan var, başka ülkelerde insanlar var. Bir de dünyanın çok sayıda ülkesinden İslam Devleti'ne büyük bir katılım gerçekleşti. Önceki programlarda da belirttiğim gibi yani 80 civarında ülkeden sayıyı tam bilmek mümkün değil ama 5 ila 10 bin arasında büyük oranda erkek, az oranda kadın gelip genellikle Türkiye üzerinden Irak ve Suriye'ye geçerek İslam Devleti'ne katıldı. El-Kaide'ye böyle büyük bir katılım olmadı. Olmamasının tabii değişik nedenleri söylenebilir. Bunun başında gelen noktada tabii İslam Devleti'nin propagandayı çok iyi bilmesi, profesyonel olarak propaganda yapması ve askeri olarak aynı zamanda Irak ordusunun Saddamcı subaylarını, savaş tecrübesi olan subaylarını kendine aldığı için çok kısa sürede güçlenmesidir. Yani askeri olarak bakıldığında İslam Devleti El-Kaide'de çok güçlüdür. En azından mesela şeyi düşünün, Irak Musul'da Irak ordusundan kalan geniş bir silah malzemesine hem de ağır silahlara el koydular. Hem de hiç çatışmaya falan girmeden el koydular. Normal siz bir ordunun subay kademesini önemli oranda kendi içinize alabiliyorsanız bunlar da tabii ki değişik bilgileri vardır, değişik ilişkileri vardır, ele geçirebilecekleri değişik kaynaklar vardır. Bunların hepsi gündeme gelir ve bunların hepsi bu şekilde giderek hayata geçer. Bugün baktığımızda El-Kaide hala var.
Büyük oranda Afganistan'da var fakat ciddi olarak zayıflamış vaziyette. Başka ülkelerde uyuyan hücreler olabilir tabii ki ve bunlar daha sonra harekete geçebilir. Bunu bilemiyoruz. İslam Devleti eskisine göre zayıflamış olmakla birlikte Suriye ve Irak'ta bile halen bulunuyor. Afganistan'da var. Dediğim gibi Endonezya'da bildiğim kadarıyla bulunuyor. Afrika ülkelerinden bazılarında keza bulunuyor. Ve bunun dışında başka yerlerde pekala bulunabilir. Ve bunlar daha sonra harekete geçebilirler. Ancak genel görünen şey, yani silahlı mücadeleyle dünya çapında İslam'ı yayma olayının ciddi bir tıkanma yaşadığıdır. Eski hızından epeyce geriye düştüğüdür. Ve artık bundan sonra herhalde kendilerine göre başka yollar aramak durumunda kalacaklardır diyelim. Bu programı burada bitirelim. Bir dahaki programda 12 Eylül'ü farklı bir bakış açısından konuşacağız.